Merhaba arkadaşlar. Bu Trabzon'dan gelen gitarımız çok parçalı kırılmıştı. Ee, çok fena bir kırık. Gördüğünüz gibi kırık alanı çok geniş ve aşağı doğru bir dil atıyordu. Hatta truss rod da şuradan şöyle çıkmıştı. Şöyle. Çıkar. Önce bu truss rod kafasını boşalttım. Üzerindeki gerilimi aldım. Ve şuradan dil gibi bir kırık vardı arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Şöyle getireyim. Bu dil gibi kırığı yapıştırıyorum önce. Çünkü truss rod buraya dayanacak. Sonra buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Ee, ve gerekli görürsem de kama atacağım ve burayı boyayacağız. Çünkü bu kırık bayağı bir kırık arkadaşlar. Çok kötü kırılmış. Ama yapıştırma alanının uzun olması güzel. Ee, daha iyi. Yapıştırma alanı dik olursa çok kötü olur. Ee, bu iyi arkadaşlar. Ama çok parçalı bir kırık var. Şimdi buraya yapıştırıyoruz. Sonra buraya yapıştıracağız. Sonra şuralara kamalar atacağız. Bunun işlemi biraz uzun. Ama yapıştırma alanının büyük olması e, güzel bir şey. Trabzon'dan geldi bu gitar. Videolarımızı izleyen bir arkadaşımız göndermiş. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. E, bu gitarlar arkadaşlar eski tip gitarlar. beş numara alyanla ayarlanıyor. Bence daha iyi. Şu anki modern gitarlar dört numara alyanla ayarlanıyor. Ve laçka oluyor çabuk ağızları. Biraz sıktığınız zaman daha iyi güç uygulayabiliyorsunuz bununla. Ben beş numara alyanı sevenlerdendim. Ama şimdi beş numaralı alyanın gücüne de güvenip içerideki truss rod'u çeliği kırarlar mı diye düşündüler acaba. Tabii bu da doğru bir düşünce. Çünkü hangisi güçlü olursa o daha beter kırılıyor. Esnemesi daha iyi. Laçka olması. Ama laçka olduğu zaman da bu sefer hiç ayarlamıyor. <laughs> O da var. Onun için arkadaşlar şimdi bana diyor ki arkadaşlarımız el, e, abi e, ben yapabilir miyim? Ya o kadar yetenekli arkadaşlarımız var. Bir kere görüyor, kendi yapıyor sap ayarını. Çok güzel. Bazı arkadaşlar da on sene on beş sene gitar çalıyor. Bir sap ayarı yap diyorsun. Sap çeliğini kırmış. Nasıl onu klavyeyi sökeceksin? Yani gitarı yeniden yapmak gibi bir şey. Çok fena bir şey arkadaşlar. Onun için e, baktığınız pek gözünüz kesmiyor. E, buradan gitar tamiri yapan arkadaşlara da sesleniyorum. E, ayar yapanlara da çok para istemeyin çocuklardan. Gelsinler size yaptırsınlar. Gitarlara geri dönülmez hasar almasın. Biraz da siz fedakarlık edin. Bir şey olmaz yani.
Ee, çok ucuza da yapmayın tabii ama çok da para istemeyin yani. Yazık, kimsede para yok. Zaten müzik artık arkadaşlar orta gelirlilerin işidir. Sanatın ölmesinin nedeni orta gelirli insanların sayısı azalıyor. Zengin ne yapsın sanatı sepeti zaten. E fakir de hiçbir şey alamıyor. Orta e, direğin yoğunlukta olduğu bir şey. Şu kafası da burada göstereyim. Ee, bu şimdi bu burguları boşaltacağız arkadaşlar. Bizim şu efsane yangında tepesi yanan e, arkadaşlar boşaltacağız herhalde, o olacak. Evet. Bu sağa solu e, çizmesini engelliyor. Çok iyi. Mesela aa, bu bir de arkadan vidalıymış. Bunları bir sökelim. Vidalarından da sökeceğiz. Şöyle. Videolar görsel olarak iyi olmadığının ben de farkındayım. Ama inanın ne param var ne yapacak, ne kaynağım var. Bir de arkadaşlar hükümet yeni bir şeyle YouTube'dan bir lira da kazansan yok sigorta yatırıyorsun, yok gelir vergisi ödüyorsun, yok çektiğin yerin stopajı. Ben yani kanalın abonesi beş yüz bin olmadan e, para kazanmaya açmayacağım. Çünkü para kazanmaya açtığın an senden e, nereden çektiysen videoyu oranın stopajını istiyor ya. Şimdi bu çok kötü bir şey. Neden biliyor musun? Mesela adam YouTube'dan elli dolar kazansın. Şimdi YouTube bizi izletiyor, reklam koyuyor, para kazanıyor. E bu paranın bir kısmını sana veriyordu. E sen zarar edeceksin diye bu parayı almıyorsun. E ne oluyor? Para YouTube'a kalıyor. Yani YouTube'un hoşuna giden bir şey bu arkadaşlar. Bu YouTube'un hoşuna gider <laughs> yani. Ama bundan niye vergi alıyorsun? Bu adam zaten bu parayı ya ekipman harcıyor ya Türkiye'nin içinde harcıyor yani. Milli servet, bizim bir dolara bile ihtiyacımız var diyorsunuz. Sonra da böyle ufak tefek dolarla kazanılan bir yeri vergiye boğarak kazanamaz hale getiriyorsun. Şimdi bir YouTube kanalı arkadaşlar ticari açtığınız zaman size üç bin liraya mal oluyor. Sadece üç yüz lira sizden şey alır. Muhasebeci. Ben şantiye şefliği yapıyorum. beş yüz altı yüz lira koca şantiye alıyoruz. Adam bir defter bakıyor üç yüz lira alıyor. Keşke biraz daha okuyup mühendis yerine muhasebeci olsaymışız. Ve bizim beş şantiye bakma hakkımız var. Muhasebeci bir milyon tane deftere yine bakar.
üç yüz lira, dört yüz lira muhasebeciye verirsiniz. Ondan sonra ona ver, buna ver. Yok gelir vergisi, yok damga vergisi, fatura kes. Hiç uğraşamam. Yani hiç para hiç umurumda değil. Önemli olan size ulaşabilmek. İnsan hep birilerine kendini tanıtmak ister. Bu güdüsüdür. Ben de böyle tanıtıyorum. Hem size faydalı oluyorum. Bak bu arkadaş bu gitarı muhtemelen atacaktı yani. Çünkü teknik olarak zor şeyler var. Sade yapıştırma değil. O truss rod'un boşaltılıp geri çekilmesi. Efendime söyleyeyim, bunlar çok öyle kolay işler değil yani. Bir iş kolay oldu mu söylüyoruz. Bakın bunu söktük. Videoların uzunluğu konusunda konuşmuştuk ama yine konuşalım arkadaşlar. Videolar on dakikayı bulmayınca YouTube size adam yerine koyup ön plana çıkarmıyor. Reklam koyamam ben buna diyor. Ama e, biz de boş bilgiler vermeyerek bu on dakikayı doldurmayı hedefliyoruz. Gördüğünüz gibi bunu da söktük arkadaşlar. Bugün buraya yapıştırdık. Yarın buraya yapıştıracağız. Öteki gün kamalarını şöyle. Çünkü arkadaşlar truss rod buraya dayanıp bu sapı ileri veya geri itiyor. Ona iyi bir mesnetlenme alanı vermemiz lazım. Şuradan düşünüyorum. İki tane kama bakacağım. Ee, duruma göre. İnsan hissediyor belli bir süre sonra taşıyıp taşımayacağını. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, ha, şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, alyan anahtarlarının bazıları gitarların içinden çok güzel çıkmıyor. Ee, bazı markaların alyan anahtarları tam dört değil. Onun için gidin izeltas marka alın. Reklamını yaptığımızdan söylemiyoruz. Bu izeltas olan değil tabi. Ee, bu da bir yerde vardı. Yani üzerinde izeltas yazıyor arkadaşlar. dört numara. Uzun alırsanız daha güzel olur. İzeltas aa, anahtar. Onu herhalde şuraya koydum kaybolmasın diye. Şey çok önemli. Çapı biraz küçük oldu mu, deliğe e, şey oldu mu, siz güçle sıktığınız için ağzını bozar. Bu da hiç istenilmeyen bir durum. Bu duruma düşmeyin.
Arkadaşlar. Gitarlarımızı arkadaşlar yüzüstü bir yere yatırın. Sırt üstü koyduğunuzda böyle kayıp düşebilir. Ee, ve de gitarı sırt üstü koyduğunuz zaman teller zaten bu yönde e, şey yapıyor. Siz bir de sırt üstü koyduğunuz zaman iyice kötü oluyor. Ama gitarı bir yatak gibi bir şeyin üzerine e, yüzüstü koyduğunuz zaman telin basıncının ters yönüne koymuş oluyorsunuz. Daha sağlıklı oluyor. Arkadaşlar kullandığımız tutkal gördüğünüz gibi titebond, gayet pahalı bir <laughs> tutkal. İşkencemizde izeltas. Ben biraz şey yaparım. Neydi onun adı? Meraklıyımdır. Ve e, şurada bir bağlamadaki projemizde duruyor. Şey arkadaşlar, bu arkadaşımızın biri diyordu hep projeler yarım kalıyor. Cidden haklı yani. Onu da çünkü aslında yarım kalmıyordu da çekmiyordum, çekemiyordum. Şimdi bir seriye başlarsam bitirme kararı aldım. O bas gitarın her şeyini çekiyorum arkadaşlar. <laughs> Hatta arkadaşım biraz işi aksıyor ama Onur bizim arkadaşımız yani, yapacak bir şey yok. Bekleyecek yani. Onu göstermek istiyorum tam anlamıyla size. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Müzik dolu günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.